Ben Arda Dosya T C'de nasıl bir şey böyle yüklerseniz onu öğreteceğim. Ee, keyif videosu hazırlamayı da öğretmemi istiyorsanız ee, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hemen buradan giriyoruz. Bu ne bu? Öf, neyse bunu kapat. Buraya yazıyorsunuz. Dosya T C. Ha şuraya giriyorsunuz en üstteki. Bakın buraya arkadaşlar. En üstte direkt böyle yazdığınız zaman buraya dosya ücretsiz hızlı ve kolay dosya paylaşımı diyerek buraya basıyorsunuz. Ve burada dosya seç diyor. Gördüğünüz üzere dosya seçilmedi, dosya seç diyor. Şu dosya seçe basıyorsunuz. İstediğiniz şeyin ya dosya adına ya da buradan seçiyorsunuz ya da masa üstünüzdekileri seçiyorsunuz. Ben ee, ee, son oyuncuyu seçeyim ya da Steam'i seçeyim. Evet. <clears throat> Yükle diyeceksiniz buradan. Bakın yükleme durumu diyor. <clears throat> Şu an bu dolacak arkadaşlar. Ee, hemen dolsun, hemen dol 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 dol. Arkadaşlar kesinlikle videoyu prim için yapmıyorum. Buraya basarsanız dosya silinir arkadaşlar. Buraya basarsanız dosyaya girer. Gördüğünüz gibi kopkolay bir şekilde girdi. Steam Exe. Peki burayı böyle girdikten sonra burayı kopyaladınız. Bak ben yanlışlıkla sildim, hemen burayı düzeltip geliyorum. Na, na. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet ben burayı geri getirdim. Şöyle kopyalıyoruz. Koltuğunuz kapalı. Açıyorsunuz burayı. Buraya bunu kopyaladık. İndir diyorsunuz. Direkt burada Steam Exe'ye iniyor. Gördüğünüz üzere ben inince açayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buraya Steam indi. Buna bastığınız zaman biliyorsunuz işte. Ee, mesela başka bir şey koymak istiyorsanız e, dosya T C. Ben buraya arkadaşlar Steam ve şeyin linkini koyarım. Şunu şöyle yapıştırayım şuraya. Buraya bu sefer son oyuncu bazı kişiler indiremiyorum falan yazmış. Onlar için buraya da son oyuncu şeyini yapacağım. Yükle diyorsunuz gene aynı şekilde. Buraya açılınca haber vereyim. Evet arkadaşlar açıldı gördüğünüz üzere. Gene aynı şey. Hoppala hop. Şöyle gördüğünüz üzere son oyuncu launcher ve <coughs> Steam. Bu sınırsızdır arkadaşlar. Ve bu ikisini ben aşağı koyacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ananı satayım. Yanlışlıkla Skype'ı açtım. Neyse arkadaşlar, eklemek isteyenler ekler. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.